Medical Park Bursa Hastanesi'nin sunduğu Olay Sağlık Kuşağı devam ediyor.
Efendim Olay Sağlık ikinci yarıda kaldığı yerden devam ediyor. Ekranları başına yeni geçen izleyicilerimiz için biz bugünkü konu ve konuğumuzu yeniden hatırlatalım. Bugün doçent doktor Melih Çekinmez'i ağırlıyoruz. Özellikle uzmanlık alanını da belirttikten sonra konumuzu da ifade edelim. Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Melih Bey. Biz bu konu çerçevesinde beyin tümörlerinden bahsediyoruz. Özellikle ilk yarıda beynin yapısından bahsettik. Genetik acaba beyin tümörlerinde yatkınlık olabilir mi sorusunun yanıtını öğrendik. Beyin tümörlerine neler neden oluyor ve özellikle bizdeki görülen belirtileri anlattık. Bunların en başına e, hocamız baş ağrısını, bulantı, kusmayı ve beraberinde gelen epileptik nöbetleri aldı ve aynı zamanda zaman zaman e, bulunduğu bölgeye göre de görme, konuşma gibi bozuklukları, duyu kayıplarını e, aldık. Bununla beraber aslında şimdi e, yavaş yavaş e, gelelim tedavi cephesine. E, Tedavi oldukça uzun bir zamanımızı alacak çünkü burada da yeni metotlar var ama hep akla şu geliyor: acil servise gelen veya bu ifade ettiğimiz belirtilerle birlikte sizin e, muayenehanenize gelen bir hasta e, beyin tümörü varsa eğer e, ilk akla gelen mesele hemen ameliyata mı alınıyor acaba? E, bunu nasıl e, aşabiliriz?
Şimdi acil ameliyata alma indikasyonlara gereklilikleri hasta, hastanın klinik durumuyla değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Temel anlamda var olan tümörün e, ne kadar zamanda geliştiği çok önemli. Bunun için hastaya tanısal anlamda mutlaka iyi bir öykü alıp tanısal anlamda var olan lezyonun boyutu, yerleşimi, konfigürasyonu, hangi önemli merkezlere yakın, e, yapılacak olan cerrahinin getirisi ve riski mutlaka değerlendirilmesi lazım.
Hı hı.
Onun için her gördüğünüz beyin tümörlü hastayı hemen e, acil ameliyata almamız lazım diye bir şey söz konusu değil. Yalnız e, bazen hakikaten e, nörolojik anlamda hastanın bilişsel fonksiyonlarını bozan veya yaşamsal e, fonksiyonlara etki edecek derecede büyük veya yerleşim olarak e, önemli bölgelere yerleşmiş olan tümörler e, gelebiliyor. E, bu tip durumlarda hakikaten acil e, ameliyata alma gereksinimi de söz konusu olabiliyor. Hı hı. Biz buna tıp dilinde herniasyon dediğimiz e, beynin e, var olan tümör ve tümörün çevresel ödemi nedeniyle basıya maruz kalmasından kaynaklanan hayati fonksiyonları etkileyici düzeyde klinik semptomlarla karşılaşırsak hakikaten e, acilen ameliyata aldığımız vakalarımız oluyor. Keza bazen e, tümör dokusu agresif bir doku olduğu için, yani çok hızlı büyüyebilme e, potansiyeli olan bir doku olduğu için bazen tümör içi kanamalarla karakterize e, durumlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu tip durumlarda acil e, ameliyat endikasyonumuz, gerekliliğimiz doğabiliyor. Ama her beyin tümörü, e, tümörlü e, vakayı, hastayı gördüğümüzde hemen apar topar ameliyata girme gibi bir durumumuz söz konusu değil.
Yok. Ee, bir telefonumuz var. Hemen telefonu alalım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Özellikle nörolojik muayenede neler oluyor? Bunu öğrenelim rica edelim sizden.
Hı hı.
Ee, Şahabettin Yılmaz bizi arıyor Eskişehir'den. Ee, Şahabettin Bey merhaba.
Merhaba efendim, hayırlı yayınlar.
Hoş geldiniz yayınımıza. Çok teşekkür ederiz efendim. Hemen sorunuzu alalım. Buyurun.
Ee, ben şimdi beyin e, miri çektirdim. Ee, e, şeyde Mart ayının on yedisinde post e, şeyi okuyorum. Bunun e, raporu. Posterior fossada beyin sapı ve serebeller oluşumlar normal morfoloji ve sinyal yapısındadır. Dördüncü ventrikül bazal sisternalar normal genişliktedir. Tetkik sınırlarında sol temporal fossayı ve sol...
Evet, bağlantı gitti. Ee, belki tekrar yine bağlantı sağlanır ya da
E, ben şey söyleyeyim, şu ana kadar okuduğu şeyler tamamen normal hastamızın.
normal değil mi?
Ha?
Herhangi ben de öyle anladım çünkü.
Onlarda herhangi bir sıkıntı yok. Sanki araknoid kist <laughs> çıkacak gibi sonuçta böyle bir şeyimiz vardı.
Peki bu noktada e, araknoid kistlerin e, bir riski var mıdır?
Sol temporal fossada.
Hemen onu isterseniz Şahabettin Bey sormadan biz söyleyelim.
Yani olasılık anlamında bu tümörler sınıfına giren bir şey değildir.
Varsa eğer tabii. Değil.
Araknoid kist dediğimiz e, olay eğer varsa e, yanlış da yönlendirmeyelim hastamızı.
Hı hı. Hı hı. Hatta Şahabettin Bey tekrar. Şahabettin Bey, şimdiye kadar okuduğunuz kısımda herhangi bir risk yok diyor uzmanımız.
Şimdi hocam en önemli yeri okuyorum.
Evet.
Ee, bana dedikleri bu büyüklükteki kist
Kist.
şeyde e, tıp laboratuvarlarında daha rastlanmamış. bir, iki, üç boyut var diyorlar. Bu üç boyuttan büyük diyorlar. Mesela bak, tetkik sınırlarında sol temporal fossayı ve sol serebral hemisferi büyük oranda kaplayan ekstra aksiyel yerleşimli yaklaşık yüz elli çarpı yetmiş çarpı yüz on beş milimetre boyunda T iki A yüksek, T bir A düşük sinyalli ilk planda araknoid kist lehine
Evet. Kist mi mi? Kist.
Araknoid kist.
Bilgilendireyim ben beyefendi eğer
değerlendirilen görünüm izlenmiştir.
Peki
isterseniz.
Yani
Şahabettin Bey, çok teşekkür ederiz. Ee, ölçüleri de aldık. Araknoid kist olduğunu da ifade ediyor rapor.
Şimdi
Ee, boyutu yanılmıyorsam biraz te, kendisini tedirgin ediyor.
evet, şimdi e, araknoid kist deyince nedense öyle bir şey oldu.
Ne demek gerekir?
Şimdi hastalar da sanki e, Arayınca şey olmasın. E, araknoid kist demin dediğim gibi e, tümörlerle karıştırılmaması gerekli olan bir şey.
Hı hı. Bir kere bunu vurgulayalım.
Evet.
Tümörle kesinlikle karışmaması gereken bir şey.
Be- beyni saran beyni saran e, zarların e, bir tanesinin altında beyin omurilik sıvısı dediğimiz e, sıvı dolaşımı vardır.
Şahabettin Bey'in okuduğu rapor. Hı hı.
Bu sıvının belli alanlara girip e, geri çıkamaması, trape olması durumunda o bölgede genişlemeler meydana gelir.
Hı hı.
E, beyefendinin söylediği sol temporal araknoid kist genelde hakikaten temporal bölgeye yerleşim olduğu için e, araknoid kist olabileceğini düşündüm. Temel anlamda dört tipi vardır e, bu araknoid kistlerin. Bu dört tipinden özellikle tip dörde yakın üç veya dört gibi hakikaten e, boyut anlamında.
Hı hı.
Eğer bu araknoid kist yerleşim yeri itibariyle hastada herhangi bir nörolojik anlamda kayba neden olmuyorsa, yani kuvvet kaybı, duyu kaybı, özellikle sol temporal olması itibariyle konuşmayla alakalı herhangi bir sıkıntı, sara nöbeti tarzında herhangi bir şeye gereksinim e, bir neden olmuyorsa cerrahi anlamda hemen müdahale etmenin çok mantıklı olduğunu ben düşünmüyorum.
Konuşma bozukluğu, görme boz-, bozukluğu gibi. Neden olmuyorsa. Hı hı.
Ama eğer herhangi bir nörolojik anlamda defisite, kayıba neden oluyor ise e, bu araknoid kistler konusunda yapılabilecek temel anlamda iki tane tedavi metodolojisi var. Bunlardan bir tanesi e, kistoperitoneal şant takmak.
Hı hı.
Yani e, kistin olduğu bölgeye bir ucunu koyacak, e, diğer e, ucunu e, cilt altından karın boşluğuna yerleştirecek e, özel e, bir nevi boru hortum sistemlerimiz var.
Hı hı.
Biz bunlara şant diyoruz. Bunları yerleştirerek kıs, e, kistin beyin dokusuna yapmış olduğu basıyı azaltıcı e, bir işlem, e, bir ameliyat prosedürü. İkinci ihtimal e, böyle bir şant yerleştirmeden bir kraniotomi ile o bölgeye girerek kistin, hani e, demin anlatmıştım ya, beyin zarı, e, beyin dokusunu saran zarların altında var olan bir beyin omurilik sıvısı akımı. Bu kisti o bölgelerden e, bir tanesine bir sisterne ağızlaştırarak kistin o bölgeye drene olmasını, akmasını sağlayarak beyin dokusu üzerine yaptığı basıyı e, azaltmak e, amaçlı bir cerrahi plan yapılabilir.
Hı hı.
Ama nörolojik anlamda bir sıkıntısı yoksa beyefendinin, herhangi bir demin dediğimiz nörolojik kaybı yoksa, e, grade dört olsa da beş çarpı yedi santim olsa da, bu arada ben beş çarpı yedi santimi de gördüm, öyle literatüre çok yazılacak kadar büyük boyutlarda da değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, hakikaten e, tek taraf hemisferi dolduracak kadar bile e, kocaman e, kistler olabiliyorlar.
Olabiliyorlar.
E, klinik anlamda hastada sıkıntı yoksa e, cerrahi anlamda müdahale etmenin de çok gereksinimi olduğunu düşünmüyorum.
Klinik anlamda hastanın herhangi bir sıkıntısı yoksa bu noktada cerrahi anlamda müdahalenin de bir anlamı yok ama varsa eğer ifade ettiğiniz gibi E, takipte kalmakta fayda var dedik.
Anlamı yok. Takipte kalmakta fayda var.
Şimdi son e, sekiz dakikanın içerisindeyiz. E, o yüzden burada muayenedeki isterseniz altın anahtardan bahsedelim. Nörolojik muayenede e, tümör olup olmadığını bize en net gösteren e, bulgu nedir?
Hı hı. Nörolojik muayenede hastanın kliniği bizim için en önemli olan şeydir.
Hı hı.
Öncelikle hastadan bir anemnez alınır, yani bir öykü alınır. Bu öyküde hastanın bilişsel fonksiyonları, kuvvet kaybı, duyu kaybı, işitme fonksiyonu bozukluğu, konuşma bozukluğu var mıya bakılır. Ee, var olan yerin, e, var olan lezyonun lokalizasyonu belirlenmeye çalışılır. E, temel anlamda bu hasta kapıdan içeri girdiği andan itibaren bilişsel fonksiyonlarını değerlendirmekle başlar. Nörolojik muayenede kuvvet, duyu muayenesi, refleks muayeneleri, patolojik refleks dediğimiz e, tümörün neden olabileceği hastadaki e, emareler kontrol edilerek e, varlığı konusunda bir öngörüde bulunur. Daha sonra bunları netleştirebilmek için de tanısal amaçlı tetkiklere başvuruyoruz. E, tanısal amaçlı tetkikler içerisinde e, bizim için altın standart olan şey e, manyetik rezonans görüntüleme, M R.
Yani M R. Hı hı.
E, bunun yanı sıra e, zaman zaman kemik deformitelerini değerlendirebilmek açısından belli kalsifikasyon, e, kemikleşmeleri değerlendirebilmek açısından veya tümörün kemik dokuda yapmış olduğu erimeleri, erozyonları değerlendirebilmek açısından e, röntgen ve e, tomografiye de başvurabiliyoruz.
Hı hı.
Ama temel anlamda yumuşak dokuyla beraber e, net olarak tanıyı da, tanıyı koyabilmek açısından e, M R ve M R'ın alt sekanslarını kullanıyoruz. Alt sekanstan kastımız şu, e, tümörün yerini, yerleşimini üç boyutlu olarak görüntüleyip e, M R'la bunu ortaya koyabiliyoruz.
Hı hı.
Eş zamanlı bazı M R e, sekanslarıyla, örneğin e, fonksiyonel M R gibi, M R spektroskopi gibi e, sekanslarla da e, konuşma merkezine ne kadar yakın, e, hareket merkezine ne kadar yakın veya tümör buna göre yerleşim olarak e, konuşma merkezinin neresinde, önünde mi, arkasında mı, gerisinde mi, üzerinde mi, bunu değerlendirebilmek için e, fonksiyonel M R'ı kullanabiliyoruz. Keza M R anjiyografi ile beyin damarlarını değerlendirebiliyoruz. E, M R spektroskopi ile de o bölgedeki metabolit dağılımına bakarak lezyonun e, habis benin karakterini, e, karakteri konusunda öngörüde bulunabiliyoruz.
Peki, şimdi bununla birlikte isterseniz hemen hızlıca tedavi metotlarına da geçelim.
Hı hı.
Ee, özellikle Gamma Knife metodunu da e, bu noktada çok merak ediyorum ben. E, bunu da sizden rica edelim.
Evet.
Tedavi dendiğinde e, akla gelen ilk şeyin aslında cerrahi olmaması gerektiğini ifade ettik az önce.
Evet.
E, o yüzden burada e, basamak basamak ilerleyecek olursak tedavide ne gibi e, metotlar uygulanabiliyor?
Metotları kullanıyoruz. Şimdi e, tedavide öncelikle tanısal olarak radyolojik anlamda bir tümörün adı konulup yerleşimi saptandıktan sonra Temel anlamda radyolojik tanı ile neredeyse yüzde doksana yakın hastalığın iyi karakterli mi kötü karakterli mi olduğu konusunda bir öngörüde bulunabiliyoruz.
Hı hı.
Bu öngörüye göre lezyonun gelişimi ve hastanın yaşam kalitesine var olan etkisini değerlendirerek yaptığımız nörolojik muayene bulgusuyla radyolojik görüntüleri e, yan yana getirip bu lezyonun hastayı ne kadar etkilediğini ve gelişimde nelerle karşılaşabileceğimizi değerlendirerek hastayı takip mi edelim, ameliyat mı edelimin kararını veriyoruz. Genellikle iyi huylu lezyonlar, e, ilk telefonda e, görüştüğümüz beyefendinin e, patolojisi gibi menenjiomatöz lezyonlarda eğer klinik anlamda bir sıkıntı yoksa sadece takipte kalabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Ee, eğer kötü huylu olabilme potansiyeli olan lezyonlar ise bu aşamada e, temel olarak tedaviyi netleştire, e, tedavi planımızı netleştirebilmek için histopatolojik tanı dediğimiz e, mikroskobik tanıya ihtiyacımız oluyor. Bu, evet.
Son üç dakika. Onu da belirtelim.
Mikroskobik tanı için ya stereotaksik biyopsi alıyoruz, yani e, belli aletleri kullanarak e, kafatasından bir delik vasıtasıyla girip e, bir parça alıyoruz veya kraniotomi dediğimiz kafatasına bir kapakçık açıp bu kapakçık vasıtasıyla girerek tümörü mümkün olduğunca çıkarmaya yönelik tedavi ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında çıkan patoloji raporuna göre de radyoterapi ve kemoterapi yöntemleriyle e, tedavinin geri kalanını tamamlıyoruz.
Peki şimdi Gamma Knife'a geçebilir miyiz kalan bu dakikalarda?
Geçeriz. <laughs>
Aslında bir program konusu bu konu ama Gamma Knife burada tedavide hangi noktada duruyor?
Gamma Knife tedavide şöyle söyleyeyim, benin lezyonlarda da malin lezyonlarda da kullanılabilen bir tedavi metodolojisi. Özellikle beyin tümörlerinin yüzde doksanını metastatik lezyonlar oluşturması itibarıyla beyin tümörlerinin büyük çoğunluğunda kullanılabilen ve gerçekten çok etkili bir tedavi metodolojisi. Temel anlamdaki uygulama şu şekilde, stereotaksik olarak, yani sadece tümöre verilen radyoterapi ile karakterize bir tedavi metodolojisi.
Hı hı.
Ee, diğer tedavi metodolojilerine üstünlüğü şu, bir ameliyat ve ameliyat stresi yaşamadan sadece bir gün içerisinde uygulanıp hastanın günlük hayatına devam edebildiği, eş zamanlı olarak da e, lezyon, sadece lezyona yönelik etki yapan, yani sadece tümörü bir nevi yakmaya, radyonekroz yapmaya yönelik yapılan bir tedavi olması nedeniyle yan etkileri diğer tedavi metodolojilerine göre çok az olan bir tedavi.
Hı hı.
Eee Demin dediğim gibi hem iyi huylu hem kötü huylu tümörlerde kullanılabilmesi açısından da çok geniş bir e, endikasyon yelpazesi olan bir sistem.
Son olarak neler söylemek istersiniz özellikle e, hastalarınıza diyelim? Çünkü bu konu çok da izleyenleri evhamlandırmasını istediğimiz bir konu değil.
Hı hı.
Bu anlatımların çoğunun amacı aslında pansuman yapmak ve insanları yatıştırmak, doğruyu anlatmak.
Yok, tabii ki.
E, hastalarınıza e, başlığını başa alarak neler söylemek istersiniz? Özellikle beyin tümöründen muzdarip olan.
Benim hem hastalarımıza hem seyircilerimize e, mutlu ve sağlıklı günler dilerim.
Hı hı.
E, olur herhangi bir semptomla karşılaşıp da bize ihtiyacı olduklarında da her zaman yanlarında arayabilecekleri, e, bulabilecekleri bir yerde olduğumuzu bildirmek isterim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Bugün konuğumuz doçent doktor Melih Çekinmez'di. Beyin ve sinir cerrahisi uzmanıydı kendisi. Biz bugün beyin tümörlerinden bahsettik. Özellikle beyin tümörlerinin genetik yatkınlıkları var mı, belirtileri neler ve bugün kullanılan son tedavi metotlarını ifade ettik. Bunların da en başına Gamma Knife tedavisini aldık. Pek çok şeyin de korktuğumuz kadar kötü olmadığını öğrendik. Mutlu bir gün dileyelim sizlere. Yarın yine saat onda karşınızda olmak dileğiyle efendim.
Medical Park Bursa Hastanesi Olay Sağlık Kuşağı'nı sundu.